Yani bizde bağımlılık yaptı sosyal medya, biliyorsunuz.
İnternetten sürekli kontrol ettim ne zaman gelecek diye.
Kafa yiyecektim cidden.
Sosyal medya platformları çöktü, gençler büyük panik yaşadı. Z kuşağını sosyal medyasız hayat korkusu sardı.
Bir daha açılmayacak diye çok tedirgin oldum.
Instagram olmayınca kendimi kötü hissettim sosyal medya olmadığı için.
Beklediniz mi telefonun başında?
Evet. Çok bekledim.
Z kuşağı denince akıllara sosyal medyayla iç içe bir hayat geliyor. Gençler dijital platformlara günde en az 3 saat vakit ayırıyor.
Günde mesela kaç saat vakit geçiriyorsunuz?
3-4 saat oluyor. Ama dün yoktu.
Yaklaşık 4-5 saatimizi geçiriyoruz.
2-3 saat geçiriyorum.
Yani ortalama rahat bir 5-6 saat geçiriyorumdur.
Sosyal medya özellikle gençlerin hayatının vazgeçilmez bir parçası. Dün akşam saatlerinde 3 farklı platformda bağlantı problemi yaşandı ve saatlerce de devam etti. Peki sosyal medya bağımlıları bu süreyi nasıl değerlendirdi?
Elimiz ayağımıza dolandı. Bu durumdan çok sıkıntı yaşadık.
Sadece bekledim. <laughs> Çünkü hayatımızın bir şeyi olmuş artık, bir parçası olmuş.
SMS. SMS'ten <laughs> haberleştik, birbirimizi aradık ama kötüydü yani.
Yattım, uyudum.
Başka hiçbir şey yapmadık mı?
Hayır.
Üç büyük platforma erişim sorunu yaklaşık 7 saat sürdü. Sosyal medya bağımlıları çaresizce telefonlarının başında bekledi.
Gece geç saatlere kadar bekledin mi?
Evet. <laughs> İnterneti açık bırakmıştım ne zaman gelecek diye. İşim var çünkü. Öyle gece de gelince uyandım zaten bildirimlere.
Dün sadece ona odaklandım, açılsın diye bekledim, o kadar.
Telefonun sesini açıp telefonun başında bekledim. Yani bildirim gelir, hani açılır, düzeltilir diye.
Bayağı korktuk aslında. Ben arkadaşlarım falan haberleştik.
Sosyal medya devleri peş peşe yaptıkları açıklamada sorunun çözümü için çalıştıklarını belirtti. Z kuşağına ise saatler adeta günler gibi geldi. Öyle ki yeni sosyal medya ağları araştıranlar bile oldu.
Herkes genelde yeni bir sosyal medya arayışında bulundu. Bazı yabancı ünlüler ise Twitter üzerinden diğer sosyal medyaları önermeye başladı.
Üçü birden çöktüğü için pek bir global ağ kalmadı. O yüzden Twitter'dan sürekli haberleri takip etmekle meşguldüm. Çok bekledim gelmesini ama gelmedi.
Ama gelmeyince de mecbur okulun olduğu için uyudum en sonunda, dayanamadım.
Birçok ülkede yaşanan bağlantı problemi ortaya birçok iddia da attı. Bazı kullanıcılar siber saldırı olduğunu düşünüyor, bazıları ise verilerinin çalındığını savunuyor.
Siber saldırı olduğunu düşünüyorum. Zaten bir kere daha çökmüştü.
Ya bence bir siber saldırı altındaydı o üç sosyal medya. O yüzden.